Çok sevdiğimiz bir konuğumuz var yanımızda. Sevgili güzellik koçumuz Burcu Ülke bizlerle. Bugün kendisiyle sivilce ve akne tedavisiyle ilgili tüm merak edilenleri konuşacağız. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba Burcu. Nasılsın?
İyi sağ ol, çok mersi. Sanki benim konummuş gibi şurada bir tane sivilcemle geldim.
Oluyor.
Çok böyle evet çok böyle sivilceli akneli bir cildim yok. Yani tabii ki genç kızlığımda benim de oldu. Ama neyin etkisini hemen görüyorum biliyor musun?
Hı hı.
Farklı bir ürün kullandığımda mesela özellikle işte mesela göz çevresinde yeni bir ürün denedim.
Hımm. Hı hı.
Onun böyle iyi gelmediğini gördüm. Çünkü böyle illa o çevrede değil, böyle daha aşağı inerek galiba kendi reaksiyonunu gösteriyor.
Akmıştır. Evet, evet, evet.
Aynen öyle. Ya da işte ne bileyim belirli dönemlerde işte çene çevresinde, ağız çevresinde filan. İşte ya da ne bileyim yine aynı şekilde yaz döneminde işte kullandığımız ürünlerden, işte güneş korumalardan filan kaynaklı olarak yeterince temizlenmediği için alnımızda ya da burnumuzda filan yoğunlaşmadan oluyor.
Hı hı. Evet, evet. Evet.
Ama bunlara böyle müdahaleyi biraz herhalde büyük bir ihtimalle şey yapmak lazım, dikkatli yapmak lazım diye düşünüyorum.
Oluyor. Doğru, doğru. Aslında şöyle ki aynı sen gibi bende de çok oluyor. 25 yaş üstü bir akne tipi var artık. Yani hani 25 yaş üstü herkeste olabilecek. Bir de ergenlik döneminde var biliyorsunuz. Ergenlik döneminde hem kızların hem erkeklerin yoğun stresten, tabii ki yağ salgısı o dönemde sebum salgısı çok çok daha yüksek olduğu için o dönemde yağlanmadan kaynaklı tabii ki yüksek aknelenmeler. Bir de 25 yaş sonrası yanlış ürün kullanımından, dediğin gibi makyajla uyumaktan, yanlış güneş koruyucu, yani aslında ürünlerin arkasına artık hani bilinçlendik bakalım. Hani non-komodojenik olan, oil free olan, gözenek tıkamayan, komodojenik olmayan güneş koruyucuları seçmek gerekli.
Hı hı.
Makyaj ürünleri yine aynı şekilde, makyaj ürünlerinin arkasında da yazıyor bu ibareler. Bu şekildeki dikkat ederek de yine bu ürünleri kullanabiliriz.
Şimdi mesela şeyi söyleyeyim, işte komedojenik derken herhalde gözenekleri doldurmayan gibi işte ya da işte içinde yağ çok fazla olmayan filan gibi ürünleri kullanıyor olmamız lazım değil mi?
Mayan. Evet. Non Doğru, doğru. Çünkü bazı ciltler biliyorsunuz kuru ciltler ve yağlı ürünlere karşı bu kadar hassasiyet göstermiyorlar. Yani cilt kendiliğinden kuru olduğu için yağ da ihtiyacı olduğu için güneş koruyucularının içerisinde yağlı olan, yağ bazlı olan ürünleri tercih ediyor olmaları çok normal. Ama eğer ki yağlı bir cilde sahipsek veya akne veya sivilce gibi bir sorunumuz varsa özellikle bu dönemde tedavi edene kadar mutlaka seçeceğimiz ürünler içerisinde non-komodojenik özellikle olması çok çok önemli. Bir de şeyi çok soruyorlar Burcu bana, sivilce ve aknede yağ öneriyorsun, doğal yağlardan hani bahsediyorsun. Ama yağlı bir cilt, yağ daha da tetikler, daha da artar, sebumu arttırır diyorlar.
Mantıklı sorular aslında ama sen bunu aslında normalde formüllerini verirken bunları anlatarak da söylüyorsun aslında.
Çok çok mantıklı. Evet, evet ama bazı yağlar katiyen ve katiyen komodojenik değil ve gözenek tıkamıyor.
Hı hı.
Tam tersi o yağ asitleri bir özel bir formülü, yani örneğin linoleik asit içerikli olan yağ bileşenleri tam tersi ciltteki fazla sebumu Dengeleyip akneliği de dengeleyebiliyorlar. Dolayısıyla bazı yağlarda bu aşamada korkmamak gerekli.
Heh, tamam peki. Farklı sivilce tipleri var.
Var.
Nasıl mesela? Nasıl diyorum biliyorum ama bilmiyormuş gibi soruyorum.
Şöyle,
Nasıl?
şimdi öncelikli olarak sivilce tipi ve nedeni neden oluştu? Bu aşamada çok çok detaylı bir analiz gerekli. Birden farklı, yani kistik akne, fungal akne, aktif akne, sadece gözenek, komedon gibi, yani birden farklı level'lar şeklinde, yani seviyeleri olan, daha da şiddetliye, yani basit bir komedon siyah nokta gibi gözükürken dereceleri artarak giden ve çok çok şiddetli ileri seviyede aynen seviyelere kadar ulaşabiliyor akne çeşitleri.
Ağrılı hatta bir de sanırım. Hı hı.
Dolayısıyla bunun hangi aşamasında olduğumuzu bilmek çok önemli. Çok çok ileri seviyedeyse mutlaka ilaç ve tedavi destekleri, reçeteli yazılan ilaç tedavileriyle belki belli bir dönem 6 aylık gibi periyotlarda ağızdan alınarak bu destekler iyi gelebilir. Ama bunun öncesindeki tüm aknelerde bilinçlenerek, ne yapmamız gerektiğini öğrenerek ve aknemizin türüne göre de sonuçlar aslında elde edebiliriz. Yani rutin bakım çok çok önemli.
Tamam peki. Ama rutin bakım dışında sonra bunlar oluştuktan sonra da aslında müdahalede de biraz dikkat etmemiz lazım diye düşünüyorum ben.
Evet.
İşte atıyorum ya ben normalde cilt bakımı yaptırdığımda sıkmalı mı demek lazım tam nasıl söyleyeyim?
Hı hı. Buharlı, sıkmalı.
Evet aynen yapılmasını tercih ediyorum.
Hı hı.
Ama çok nasıl diyeyim tam tanımı koyulmamış bir akneye herhalde sıkma işlemi yapılamaz ya da buhar yapılamaz.
Çok çok.
Yani onu nasıl ayrıştırsın izleyicilerimiz?
Evet. Aynen öyle. Yani şöyle ki akneli ciltlerde temizlik bu işin aslında birinci aşaması. İyi bir temizlik, çift aşamalı temizlik ve profesyonel bir temizlik. Her cilt tipine buhar, her cilt tipine sıkma, bunlar maalesef yapılamaz. Kişinin hassasiyetine göre, aknenin tipine göre bazen hiç hiç dokunmamak gerekiyor. Sadece çok özel böyle kimyasal asitlerden destek alınabilir. Salisilik asit gibi, glikolik asit gibi AHA'lardan, BHA'lardan destek alarak bu kimyasal asitlerin, yani kimyasal deyince de korkmayalım. Aslında en nazik ve cilde en derinlemesine temizleyen, gözeneklerin tam içerisine kadar girip oradaki o bütün bakterileri, sonuçta bir bakteri ve iltihap akne baktığımızda temizleyen ürünlerden destek alabiliriz manuel sıkmalardansa.
Peki mesela tabii ki ister istemez hepimiz aynı dönemden geçtiğimiz için ben hala ergen sivilcelerden bahsediyorum, sivilcelerinden 25 yaş altından bahsediyor olalım.
Evet.
Hani daha üstünde çünkü daha bilinçli oluyoruz aslında. Atıyorum böyle büyüklerimizin söylediği lafları hatırlıyorum. Yani mesela oynama yayarsın, değil mi?
Doğru.
Oynama iz kalır.
Çok doğru.
İşte atıyorum yani değil mi?
Çok
Bunlar var ister istemez.
Çok çok doğru. Sonuçta bir dediğim gibi bakteri ve iltihap olduğu için akne, dolayısıyla bir elimizi sürdüğümüzde bir yerden bir yere taşıma ihtimalimiz ve bunun yayılması, artması ve daha da şiddetlenme ihtimali çok önemli.
Tamam.
Ve ergenlik döneminde bir de şöyle de bir şey var. İşte zaten bu ergenlik sivilcesi işte strese bağlı ya da sen ergensin, sivilcelerin var, hiç elleme geçecek bunlar gibi.
İşte buralar çok yanlış çünkü ergenlik döneminde eğer ki dikkat edilmeyen o sivilceler sonrasında akne skarları, yani böyle çukur çukur ciltlerde belki görürsünüz. Akne skarları, akne izleri, lekeleri gibi daha farklı cilt problemlerine neden olabiliyorlar. Bu aşamada ergenlik sivilcesi başladığı dakika bilinçlenerek doğru tedavi, protokol, doğru ev rutini, profesyonel bakımlarla destek alarak aslında bu bahsettiğim diğer cilt kusurları ve problemleriyle hiç baş etmek zorunda kalmayabiliriz. Çünkü bunlar da ayrıca başlı başına akneden belki çok çok daha uzun sürede iyileştirilebilen durumlar. Yani bir akne skarı tedavisi minimum 6 ay ile 8 ay arasında düzenli giderek bir protokol oluşturarak oluşması gerekiyor.
Yapılabilecek bir şey.
Dolayısıyla en başlarda çok dikkatli bir şekilde müdahale etmek gerekli.
Müdahale gerektiriyor. Şimdi mesela şöyle bir şey daha da var. Şimdi sen yağlı işte bir formül verdiğim zaman aslında yağlı onu besleyeceğiz anlamına gelmiyor demiştin ama mesela yine o zaman hatırlıyorum, hala da bence yapılan yöntemlerden bir tanesi işte kükürtlü sabunlar falan, kurutan sabunlarla falan, değil mi?
Evet. Evet, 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 evet.
Yani kurutursam, tamam kurutursam daha iyi diye düşündüğümüz zamanlarda oluyor.
Çok yanlış. Evet, evet. Aynen öyle. Sabunlara ben bir kere zaten çok karşıyım. Yani sabunun direkt cilde temas edip sabundan bir ümit beklemek aslında bence ciltte yapılan en büyük hatalardan bir tanesi. Bu aşamada ben her zaman zaten doğallıktan tabii ki çok yanayım ama sabun değil. Sabun çünkü cildi ekstra kurutan bir şey. Cilt zaten yağlı, zaten hassas. Sen oraya ekstra ekstra kurutmaya çalışırken ne yapıyor? Daha da çok, ben diyor çok kurudum. Şu an ekstra yağ göndermeye çalışıyor oraya. Dolayısıyla bu böyle bir kısır döngüye giriyor ve sabunlardan çok çok uzak kalmak gerekli. Benim tavsiyem akneli bir cilt, gözenekli bir cilt, yağlı bir ciltte sahip iseniz jel formunda içerisinde salisilik asit, glikolik asit olan kimyasal asitlerin içerdiği nazik temizleme ürünleri. Bunlar aslında bir tedavi ürünü gibi düşünün. Sabah ve akşam rutinde bu içeriklerin barındırdığı bir temizleme jeliyle beraber iyi bir tonik, biraz sonra bir tonik tarifi vereceğim.
Tamam.
İyi bir tonikle de derinlemesine yine cildin kalan bütün bakterileri, bütün gün içerisinde cildimize maruz kalan bütün çevresel kirlilikleri, faktörlerin hepsini temizleyecektir ve bir iyileştirme protokolü olacaktır. Gözeneklerimizin de sıkılaşmasına aynı şekilde fayda sağlayacaktır.
Verelim mi o zaman formülü?
Hadi verelim.
Tamam.
Aslında şöyle ki,
Çok bir şey yok diyorsun. Çok basit.
evde bulabileceğimiz ve gerçekten de bir tonik görevi gören, cildi derinlemesine temizleyen, sebumu dengeleyen ve gözeneklerimizin sıkılaşmasına yardımcı olan bir tarif vermek istiyorum. Kekik suyu hazırladım.
Tamam.
Kaynar suya kekik koydum. Yaklaşık şu kadar kadar, yani bir yemek kaşığı kadar diyebilirim. Şu derece bir kaynar suya. Demlemesini bekledim. Yaklaşık bir 10-15 dakika kadar yayından önce biz koymuştuk.
Yani bu yok ise eğer ki kaynar suda bir tülbent yardımıyla da yine süzerek de koyu renkli bir şişeye aslında koyabiliriz.
Alacağız. Tamam. İçine başka yağlar mı koyacaksın peki?
İçerisine evet biraz
Koyarım ben.
bu aşamada tonik dediğim gibi çok önemli. Yani cilt temizliği rutini çok önemli. Çift aşamalı temizlik çok önemli. Profesyonel temizlik çok önemli. Retinol, retinoidlerden zengin ürünleri akşam rutinlerinize eklemek çok önemli. Yani retinoik asit olan, yani retinol ailesi aslında sivilce ve aknenin gerçekten iyileşmesine çok fayda sağlıyor. A vitamini türevi olan bir retinolü de genç de olsanız, yani hep retinolle ilgili yanlış bilgiler var aslında, işte yazın kullanılmaz, işte gençken kullanılmaz gibi.
Hı hı.
Aslında düzgün bir hassas, tabii ki ciltte bir hassasiyet oluştuğu için düzenli güneş koruyucu kullanıyorsanız retinol yazın da kullanılabilir doğru oranlarda.
Hı hı.
Ama şu an zaten çok doğru bir mevsimdeyiz. Eğer ki akneli cildiniz var ise retinolü de hayatınıza ekleyebilirsiniz. Haftada 2 gün gibi hani bilinçli bir şekilde sorarak uzmanına mutlaka öyle bir retinolü eklemekte fayda var. Çok çok akneye, yani çok aktif akneleriniz var ise bu toniğin içerisine lütfen çay ağacı yağı ekleyelim.
Tamam.
Çay ağacı yağı çünkü gerçekten akneler için birebir direkt kurutma özelliği var. Sadece saf haliyle cildin üzerine sürüyor olmak biraz irrite edebilir. Kuvvetli bir esansiyel yağ olduğu için.
Hı hı.
Onun için böyle toniğinizin içerisine, nemlendiricinizin içerisine, temizleme jelinizin içerisine de yine aynı şekilde damlatarak onun gücünü, etkisini arttırabiliriz. Şöyle bir tonik hazırladık. Toniğin içerisine yaklaşık bir 5 damla kadar çay ağacı yağını aldık.
Kekiği kaynattığımız suyu evet, içine.
Evet. Bu ciddi anlamda güzel bir akne kurutucu, temizleyici bir tonik ama sadece tonikte değil, akneyi kurutma özelliği de olduğu için çay ağacını, bu ikisinin karışımı bize sabah ve akşam rutinimizde, çok çok iyi gelecektir. Dediğim gibi akne ve sivilce konusunda biraz bütünsel yaklaşmak gerekli. Beslenmeyle ilgili birçok konu var, soru var. Daha bilimsel olarak ispatlanmamış birebir beslenmenin akne yaptığına yani bir bağlantısı var mı yok mu?
Hı.
Hani bu çok hala araştırılıyor. Birkaç sene öncesi bir yayında ben de geçen gün yasladım ve okudum. İnsülini yükselten kötü şekerlerden beslenmek tetikleyebilir ama bu bir ispat değil ama doğal olarak düzgün ve düzenli besleniyor olmak zaten cilt sağlığımızın Genel olarak bütün sağlığımızın da bize fayda sağlatacak bir durum. Dolayısıyla biraz bütünsel yaklaşmak gerekiyor. Ev rutinleri çok önemli, profesyonel bakımlar çok önemli. Burada kullandığımız doğal ürünler çok çok önemli. Biraz bütünsel yaklaşarak aslında baş edebiliriz.
Güzel. Bol bol su içmeyi de unutmayacağız.
Su çok önemli.
Tamam.
Su çok çok önemli.
<laughs> Süper. Çok çok teşekkürler. Çok keyifliydi her zamanki gibi.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum davetiniz için.
Bizimle böyle formüllerini paylaştığın için çok çok teşekkür ederiz. İzleyicilerimizin en sevdiği bölümlerden bir tanesi haline geliyor senin de olduğun bölümler.
Çok sağ ol, çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Sohbetimizin sonuna geldik aslında. <laughs> Yine güzel bir tarif çaldık kendisinden bu vesileyle. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Ama programımız devam ediyor. Bizden ayrılmayın lütfen sevgili izleyiciler.